Mükemmelliyetçi bir kişinin her zaman için annesi babası veya çevresindeki diğer insanlar onun elinden sorumlulukları almış, onun yerine ödevlerini yapmış, onun yerine odasını toplamış, onun yerine odasını temizlemiş, onun yerine hayatını planlamış, onun yerine temizlik rutinine sokmuş. Yani her zaman için onu kendine bağımlı yetiştirdikleri için onu bağımsız olarak bıraktıkları sınavda, yani tamamen çocuğa bağlı olan sınav gibi, üniversite, lise sınavı gibi, okul sınavları gibi olan şeylerde o yetkinliği gelişmediği için, yani sorunlarla yüzleşip onları aşmak, bunlar için strateji geliştirmek, bunlar için çaba gösterme yetkinliği gelişmediği için çocuğun hayatındaki diğer sorumluluklar ona verilerek o sorumluluklar sayesinde gelişmediği için çocuğun yetkinlik, öz yeterlilik, öz yetkinlik becerileri, ondan dolayı çocuk ne yapacağını şaşırıyor. Yani sınava çalışacak, ne yapacağını şaşırıyor. Yani sudan çıkmış balığa dönüyor çünkü ne yapacağını bilmiyor. Çünkü strateji kuramıyor. Çünkü hayatında hiçbir şeyin organize etmemiş, planlamamış, hiçbir şey için sabır göstermemiş, hiçbir şey için hiçbir can sıkıntısının her zaman için tabletle, oyunla atmış, can sıkıntısını hep dizilerle bastırmış veya yemek yiyerek veya arkadaşlarıyla görünerek, görüşerek, yani yalnızlığın tadını hiçbir zaman çıkarmamış. Veya bir şeye zaman vermenin, kitap okumanın, e, emek vermenin, beklemenin, çaba göstermenin ve zihnen olarak, zihni olarak yorulmanın ve zihni olarak e, hızlı sonuçla e, bir şeylere varmak yerine, hızlı sonuç beklemek yerine anlamaya çalışma gayretine hiç girmemiş. Yani zihninin sabır, zihninin azim, zihninin dirayet kaslarını hiç kullanmamış. Ondan dolayı yani sürekli haz, zevk odaklı bir hayat yaşamış. Yani işte dizi izleyeyim, oyun oynayayım, yemek yiyeyim, arkadaşlarımla görüşeyim. Hep zevk odaklı. Can sıkıntısı gelince hemen bunu bastırmak için bir yol bulayım. Hemen gideyim alışveriş yapayım. Hemen gideyim alışveriş merkezine gideyim. Hemen gideyim oyun parkına gideyim. Bir şey yapayım. Yani sürekli can sıkıntısıyla yüzleşip hayatın anlamsızlığıyla, mutsuzluklarıyla, sıkıntılarıyla, acılarıyla yüzleşmek yerine bundan her zaman için kaçmayı, bu ruh alemini sürekli değiştirmeyi seçmiş. Yani sürekli iyi hissetmeyi seçtiği için hiçbir zaman iyi olamamış. İyi olmak çünkü değişim cesaret ister. İyi olmak da büyük bir değişimdir. İyi, uzun vadeli ruhsal olarak iyi, iyi olma haline gelmek, yani duygusal olarak olgunlaşmak, zihni olarak zihni yormayı, zihni çalıştırmayı, zihni verimli bir şekilde kullanmayı gerektirir. Olgunlaşmamış bir zihin dürtüseldir. Anında zevk her zaman için tercih edilir. Kısa süreli zevki tercih eder uzun vadeli hedefler yerine. Kısa süreli zevkleri de tadını çıkaramaz zaten. Çünkü acele eder. Çünkü bir an önce tüketmeye çalışır. Çünkü daha fazlasını ister. Daha fazlasını, fazlasını elde ettikçe tatmine buluşam, tatmini elde edemez. Her zaman için yeni olan daha caziptir. Elindekinin kıymetini bilmez. Yani dürtüsel zihin, dürtüsel kişi bu şekilde yaşar. Her zaman için yeni arzu nesnesi elde etmeye çalışır. Elde ettiği zaman da onu kullanıp o çiçekten balı alıp yeni bir çiçek aramaya, yeni bir deneyim, yeni bir kişi, yeni bir eş aramaya sürekli eğilimlidir.